Grayson Caldwell, hayatının en önemli anlarından birine, Celeste Harrington ile evleneceği güne sadece birkaç gün uzaklıktaydı. Her şey kusursuz bir şekilde yerli yerindeydi. Nişan yüzüğü Celeste'in parmağında parlıyor, davetiyeler gönderilmiş ve balayı en ince ayrıntısına kadar ikisi tarafından planlanmıştı. Grayson için Celeste, rüyalarının kadınıydı. Zarif, zeki ve büyüleyici. Onun aşkından hiç şüphe etmemişti. En azından o arkadaş yemeğine kadar. Sıradan bir buluşmaydı. Abartısız, basit bir öğle yemeği. Grayson, Celeste ve birkaç yakın arkadaş, çiftin en sevdiği restoranda büyük bir masanın etrafında oturuyorlardı. Atmosfer canlıydı. Kahkahalar ve rahat sohbetlerle doluydu. Ama çoğu zaman olduğu gibi en önemsiz anlar bile her şeyi değiştirme gücüne sahip olabilirdi. Sohbet, kaçınılmaz olarak bekarlığa veda partilerine geldi. Herkes Grayson ve Celeste'in düğün öncesi son kutlamaları için ne planladığını merak ediyordu. "Hey Grayson, bekarlığa veda partin için hazır mısın?" diye sordu arkadaşlarından biri bira bardağını kaldırarak. "Aslında çok özel bir şey planlamadım," diye yanıtladı Grayson gülerek. "Belki sadece arkadaşlarla sakin bir gece." "Ne, parti yok mu, çılgınlık yok mu?" diye takıldı bir başka arkadaşı. "Hiçbir zaman o tarz şeylerden hoşlanmadım. Ben sadece düğün gününün bir an önce gelmesini istiyorum." Celeste gülümsedi. Masanın üzerindeki elini onunkinin üzerine koydu. Ama o bir şey söyleyemeden arkadaşlarından Madison yüksek bir kahkaha atarak Celeste'e imalı bir şekilde baktı. Neyse ki Celeste farklı düşünüyor, değil mi? Onun bekarlığa veda partisi unutulmaz olacak. Tüm masa heyecanla tepki verdi. Kahkahalar, Celeste'in bazı arkadaşları arasında manalı bakışmalar ve Grayson'ın tüylerini diken diken eden birkaç yorum havada uçuştu. "Sadece kızlar, çok özel bir yerde, unutulmaz olacak," dedi Madison, Celeste'e göz kırparak. "Öyle mi?" diye sordu Grayson, konuyu hafif tutmaya çalışarak. Celeste, cevap vermeden önce kelimelerini dikkatle seçiyormuş gibi bir anlığına başka yöne baktı. "Sadece arkadaşlarımla küçük bir buluşma," dedi gülümseyerek ama biraz mesafeli bir tavırla. "Büyük bir şey değil." Ancak Grayson'ı en çok rahatsız eden şey, Celeste'in söyledikleri değil, söylemedikleriydi. Bir arkadaşı partinin yerini sorduğunda ve Celeste'in başka bir arkadaşı hemen, "Ormanın derinliklerinde küçük bir kulübe, böylece kimsenin kim görecek diye endişelenmesine gerek kalmaz," diye cevap verdiğinde huzursuzluğu daha da arttı. Ardından gelen kahkahalar sanki tüm restoranı doldurmuştu. Herkes eğleniyordu ama Grayson göğsünde bir düğüm hissetti. Kötü düşünceleri uzaklaştırmaya çalıştı. Celeste her zaman sadık, ilgili ve bağlı olmuştu. İlişkilerini tehlikeye atacak bir şey yapacağına inanmayı reddediyordu. Ama içindeki bir ses, bu rahatsız edici hissi görmezden gelmeyi reddediyordu.
O gece eve döndüklerinde Grayson konuyu gelişigüzel bir şekilde açmaya çalıştı. Bekarlığa veda partinle ilgili. Ormanda bir kulübede olacağını neden bugün öğle yemeğinde öğrendim? Celeste yatak odasında küpelerini çıkarıyordu ve cevap vermeden önce bir an duraksadı. Ah, Madison ve kızları bilirsin. Şehirden uzakta, hiçbir şeyi dert etmeden rahatlayabileceğimiz farklı bir şey istediler. Ama endişelenmene gerek yok tatlım. Sadece arkadaşlarımla bir parti. Gülümsedi ve ona doğru yürüyüp kollarını beline doladı. Ama Grayson ne kadar uğraşsa da o tuhaf histen kurtulamadı. Daha önce böyle hikayeler görmüştü. Kontrolden çıkan bekarlığa veda partileri, körü körüne güvenen ve sonra acı bir gerçekle uyanan nişanlılar. Sonraki birkaç gün içinde şüphe, içinde bir yabani ot gibi büyüdü. Görmezden gelmeye çalıştı ama Celeste'in partisinden bahsedilmesi onu gittikçe daha fazla rahatsız ediyordu. Bu düşünce uyumadan önce işte sessiz anlarda zihnini meşgul ediyordu. Celeste'e güvenmenin doğru olduğunu biliyordu ama ya yanılıyorsa? İşte o an asla yapacağını düşünmediği bir karar verdi. Uykusuz bir gecenin ardından tek başına ofisindeyken internette hızlı bir arama yaptı ve tam olarak ihtiyacı olan şeyi buldu. Tek bir tıklamayla küçük bir G P S takip cihazı satın aldı. Eğer zihni ona huzur vermiyorsa gerçeği kendi bulacaktı. Ertesi sabah eli sabit ama kalbi huzursuz bir şekilde Grayson planını uygulamak için bir an buldu. Celeste duşta gitmek için hazırlanırken satın aldığı küçük G P S cihazını aldı ve hızlı bir hareketle arabasının bagajının altına gizlice yapıştırdı. Küçücüktü. Neredeyse görünmezdi ve ona son birkaç gündür zihninin reddettiği tek şeyi verecekti. Cevapları. Bekarlığa veda partisinin gecesi beklediğinden daha hızlı geldi. Celeste heyecanlıydı. Giyinmeyi bitirirken durmadan mesajlaşıyordu. Üzerinde dar, siyah bir elbise, saçları mükemmel bukleler halinde ve mavi gözlerini ortaya çıkaran bir makyaj vardı. "Çok güzel görünüyorsun," dedi Grayson, sesindeki gerginliği gizlemeye çalışarak. "Teşekkürler hayatım," diye yanıtladı Celeste, ona hızlı bir öpücük vererek. "Çok uzun kalmam." Grayson sadece gülümsedi ve onun kapıdan çıkışını izledi. Motor sesinin sokakta kaybolduğunu duyar duymaz telefonunu kaptı ve takip cihazının uygulamasını açtı. Celeste'in arabasını temsil eden kırmızı nokta harita üzerinde hareket ediyor, şehri terk edip daha sakin bir yola doğru ilerliyordu. Grayson yaklaştığında farlarını kapatarak G P S sinyalini takip etti. Kırmızı nokta, etrafta neredeyse hiçbir şeyin olmadığı, sadece ıssız bir yere giden toprak bir yolun olduğu ormanın ortasında durdu. Güvenli bir mesafede park edip arabadan indi. Soğuk gece havasını hissetti.
Sessizliği sadece önündeki ışıklı kulübeden gelen müzik sesi bozuyordu. Gölgelerin arasından ilerleyerek içeride olanları mükemmel bir şekilde görebileceği bir yer buldu. Yüksek sesli müzik havada nabız gibi atıyor, neon ışıklar ahşap duvarlardan yansıyordu. Bu, arkadaşlar arasında rahat bir buluşmaya hiç benzemiyordu. İçeride kadın grubunun arasına karışmış birkaç erkek vardı. Alkol şişeleri loş ışıkların altında parlayarak etrafa dağılmıştı. İnsanlar birbirine fazla yakın dans ediyor, vücutları nişanlı biri için kabul edilebilir olanın çok ötesinde bir samimiyetle hareket ediyordu. Ve sonra onu gördü. Celeste odanın ortasındaydı. Elinde bir içki tutuyor, adamlardan birinin söylediği bir şeye gülüyordu. Adam ona çok yakın duruyordu ve Celeste bundan rahatsız gibi görünmüyordu. Grayson göğsünün sıkıştığını hissetti. Celeste'in başını arkaya atıp tekrar güldüğünü, adamın elini onun beline koyduğunu izledi. Bir an için Grayson gözlerini kapattı. Onları açtığında tüm bunların bir yanlış anlaşılma olmasını diledi. Ama değildi. Adam kulağına bir şeyler fısıldamak için eğildi. Celeste gülümsedi ve geri çekilmedi. Grayson, boğazında bir düğüm oluştuğunu hissetti. Telefonunu elinde sıktı ve tereddüt etmeden kayda başladı. Eğer şüphe daha önce onu içten içe yiyorsa, şimdi sadece kesinlik vardı. Grayson arabasına geri döndü. Telefonu sanki parmaklarını yakıyormuş gibi yolcu koltuğuna fırlattı. Video oradaydı. Her saniyesi acımasızca netti. Üstsüz erkekler, neredeyse hiçbir şey giymeyen kadınlar, birbirine bastırılmış bedenler, serbestçe akan içkiler ve tüm bunların merkezinde, sanki dünyada başka hiçbir şey önemli değilmiş gibi, sanki kendisi önemli değilmiş gibi gülen, dans eden, canı kimi isterse onu öpen Celeste. Bir anlığına gözlerini kapattı, nefesini düzene sokmaya çalıştı. Zihni bağırmak, onunla hemen orada yüzleşmek, her şeyi derhal bitirmek istiyordu ama hiçbirini yapmadı. Bunun yerine arabayı çalıştırdı ve eve doğru sürdü. Direksiyon ellerinde ağır geliyordu. Farlar boş yolun karanlığını deliyordu. Öfke hissetmiyordu. Henüz değil. Hissettiği çok daha kötüydü. Boşluk, sanki içindeki bir şey sökülüp alınmış, geride sadece aşkın ve güvenin olduğu yerde oyuk bir boşluk bırakmıştı. Dairelerine geri döndüğünde etrafa baktı. Celeste'in gelinliği, büyük günü bekleyerek dolap kapısında düzgünce asılıydı. O kadar özenle seçtiği yüzük, raftaki bir fotoğrafta hala parmağında parlıyordu. Kendisi dışında her şey olması gerektiği gibiydi. O gece uyumadı. Celeste şafaktan hemen önce eve geldi. Kapıyı kapatırken biraz sendeliyordu. Etrafını alkol kokusu sarmıştı. Koltuktaki yerinden Grayson, onun ayakkabılarını çıkarıp çantasını yere düşürüşünü, kendisinin orada her hareketini izlediğinin farkında olmadan izledi.
"Hala uyanık mısın?" diye mırıldandı Celeste, onu görünce şaşırarak. Grayson yavaşça başını salladı, yüzünü inceliyordu. Yüzü kızarmıştı. Gözleri henüz geçmemiş bir coşkuyla parlıyordu. "Nasıldı?" diye sordu sessizce, sesini kontrol altında tutarak. Celeste gülümsedi. Yanına oturup başını omzuna yasladı. İnanılmazdı. Kızlar gerçekten de bir geceyi unutulmaz kılmayı biliyor. Grayson bir anlığına gözlerini kapattı. Unutulmaz. Evet, doğru kelime buydu. Ama hiçbir şey söylemedi. Sadece elini saçlarında gezdirdi. Hiçbir şey değişmemiş gibi davrandı. O sabah, Celeste uykuya daldıktan sonra Grayson kendini ofisine kilitledi ve videoyu tekrar izledi. Her sahne, verilen bir hüküm gibi gözlerinin önünde tekrarlanıyordu. Her şeyi şimdi bitirebilirdi. Videoyu tüm davetlilere gönderebilirdi. Onunla yüzleşebilirdi. Bağırabilirdi. Ama hiçbirini yapmadı. Düğün devam edecekti ve o, düğün gününe kadar mükemmel damadı oynayacaktı. Büyük gün geldi. Kilise tıklım tıklımdı. Her koltuk, Grayson Caldwell ve Celeste Harrington'ın birleşimine tanıklık etmeye gelmiş akrabalar, arkadaşlar ve tanıdıklar tarafından doldurulmuştu. Mekan beyaz çiçekler ve yumuşak altın rengi ışıklarla süslenmişti. Unutulmaz olması gereken bir gün için mükemmel bir atmosfer yaratılmıştı ve öyle de olacaktı. Grayson, kusursuz bir takım elbiseyle sunakta duruyor, bakışlarını kilisenin kapılarına sabitlemişti. Dışarıdan ideal bir damat gibi görünüyordu. Sakin, zarif, ömür boyu bağlılık yemini etmeye hazır. Ama içeride çığlık atan bir sessizliğin tükettiği bir adam vardı. Her şeyi biliyordu. Celeste'in ne yaptığını biliyordu. Sunağa doğru attığı her adımın bir yalan olduğunu biliyordu ve yine de bekledi. Müzik çalmaya başladı ve kilisenin kapıları açıldı. Celeste, elinde beyaz çiçeklerden bir buketle narin duvağı omuzlarından dökülerek kapıda belirdi. O bir hayaldi, mükemmel bir gelin. Gülümsemesi parlaktı. Sanki dünyadaki hiçbir şey mutluluğunu gölgeleyemezmiş gibi. Zarafetle yürüdü. Gözleri Grayson'ınkilerle buluştuğunda parlıyordu. Grayson, zoraki bir gülümseme takındı. Etraflarında konuklar iç çekti. Bazıları Celeste'in ne kadar büyüleyici göründüğü hakkında fısıldaşıyordu. Diğerleri Grayson'a bakıyor, böyle güzel bir kadınla evlendiği için ne kadar şanslı olduğunu düşünüyordu. Bir bilselerdi. Celeste önünde durdu. Grayson onun ellerini tuttu. Parmaklarının yumuşaklığını kendi parmaklarında hissetti.
Papaz törene başladı. Sözleri kilisede yankılanıyordu. Herkes, güzel bir aşk gösterisi olduğuna inandıkları şeyi büyülenmiş bir şekilde dinliyordu. Ama Grayson aslında duymuyordu. Sadece kulübedeki geceden anları, öpücükleri, kahkahaları, başka bir adamın ellerinin Celeste'in belinde olmasını, vücudunun tereddütsüzce teslim oluşunu görüyordu. Papazın sesi onu kendine getirdi. Bu birliğe itirazı olan varsa şimdi konuşsun ya da sonsuza dek sussun. Sessizlik. Zaman yavaşlamış gibiydi. Celeste, yeminlerini edebilmek için o anı geçme hevesiyle ellerini sıktı. Grayson derin bir nefes aldı. Devam edebilirdi. Gerçeği yutabilir, bu maskaralığa devam edebilir ve bir gösteriş hayatı yaşayabilirdi. Ama sonra aklına bir düşünce geldi. Neden? Neden ona ihanet eden biriyle evlenmeliydi? Neden yaptığının cezasız kalmasına izin vermeliydi? Neden bu yükü hayatının geri kalanında taşımalıydı? İfadesi sertleşti. Yavaşça Celeste'in ellerini bıraktı. Sonra bir adım geri çekildi. Konuklar şaşkınlıkla kaşlarını çattı. Celeste ona ürkmüş bir şekilde baktı. Grayson? Grayson telefonunu havaya kaldırdı, ekranı çoktan kilisenin projektörüne bağlanmıştı. Devam etmeden önce dedi, sesi sessiz odada kararlı bir şekilde, sanırım buradaki herkesin bir şey görmesi gerekiyor. Sonra oynat tuşuna bastı. Video kilisenin büyük ekranında oynamaya başladı. Bir zamanlar gülümsemeler ve umutlu beklentilerle dolu olan oda, bir mezar kadar sessizleşti. Herkes inanamayarak izliyordu. Yüksek sesli müzik, birbirine bastırılmış bedenler, yetersiz kıyafetler ve tüm bunların merkezinde tereddütsüzce farklı erkekleri öpen, içen, gülen Celeste. Konuklar arasında bir mırıltı yayıldı. Bazı kadınlar şok içinde ağızlarını kapattı. Erkeklerse rahatsız bakışlar attı. Celeste'in arkadaşları utanç içinde ve onun yüzüne bakamayarak tek kelime etmeden hızla kalkıp kiliseyi terk ettiler. Ön sırada oturan ailesi dona kalmıştı. Önce bembeyaz kesilmiş, sonra öfkelenmişlerdi. Annesi başını sallıyor, kimsenin duyamayacağı bir şeyler fısıldıyordu. Babası ise yumruklarını sıkmış, yüzü öfkeyle kızarmıştı. Peki ya Celeste? Ağlıyordu. Narin duvağı omuzlarından kaydı ama fark etmedi bile. Bacakları titredi. Neredeyse elbisesine takılıp düşecekti. Grayson'a umutsuz gözlerle baktı. Onda bir nebze merhamet bulmayı umuyordu. Ben sarhoştum. Ne yaptığımı bilmiyordum. Lütfen. Ama sesi, gerçeğin ağırlığı karşısında zayıf ve güçsüzdü. Grayson telefonu kapattı. Video ekrandan kayboldu ama hasar verilmişti.
Derin bir nefes aldı. Celeste son bir kez baktı ve soğuk bir gülümsemeyle, yumuşak ama herkesin duyabileceği kadar yüksek bir sesle konuştu. Neredeyse. Neredeyse seninle evlenme tuzağına düşüyordum. Neredeyse hayatımı mahvediyordum. Ama başaramadın. Arkasına döndü ve tek bir kelime daha etmeden kiliseden çıkıp gitti. Arkasında asla yaşanmaması gereken bir düğünü bırakarak. Celeste Harrington'ın hayatı, Grayson arkasını dönüp kiliseden ayrıldığı an darmadağın oldu. Sunağın önünde tek başına kalmıştı. Baskıcı sessizliğin yerini jilet keskinliğindeki fısıltılar almıştı. Konukların gözleri ona dikilmişti. Bazıları kınayıcı, bazıları küçümseyici ve en kötüsü de kayıtsızdı. İlk tepkiyi ailesi verdi. Annesi hala şokta, utançla başa çıkamayarak yüzünü elleriyle kapattı. Babası sert ifadesi ve sıkılmış çenesiyle sanki onu tanımıyormuş gibi geri çekildi. "Gidiyoruz," dedi buz gibi bir sesle kızına bakmadan. Celeste arkalarından seslendi ama durmadılar. Kendi ailesi onu orada bir yabancı gibi terk etmişti. Mırıltılar yükseldi. Konuklar yüzlerinde şok ve tiksinti karışımı bir ifadeyle ayrılmaya başladılar. Felaketle sonuçlanan bekarlığa veda partisinde olan arkadaşları gözlerini ondan kaçırdı ve tek kelime etmeden aceleyle uzaklaştı. Sadece birkaç dakika içinde yılın olayı olması beklenen düğün sosyal bir cenazeye dönüşmüştü. Celeste'in elinden ağlamaktan başka bir şey gelmiyordu. Acı sadece halk önünde aşağılanmaktan kaynaklanmıyordu. O andan itibaren hayatının bir daha asla aynı olmayacağının kesinliğiydi. Ve haklıydı. Sonraki haftalar cehennem gibiydi. Önce ifşa geldi. Herkesin hafızasından silinmesi gereken bekarlığa veda partisi videosu bir şekilde sızdırıldı. Törendeki biri kilise sahnesini kaydetmiş ve sosyal medyada paylaşmıştı. Saatler içinde Celeste'in ihaneti bir skandala dönüştü ve orman yangını gibi yayıldı. İş arkadaşları o geçerken fısıldaşıyordu. Patronu onu ofisine çağırdı ve birkaç soğuk kelimeyle şirketin itibarının kişisel sorunlarla tehlikeye atılamayacağını açıkça belirtti. Bir hafta içinde işten çıkarıldı. Etkinlik davetiyeleri gelmez oldu. Bir zamanlar çok yakını olan arkadaşları ortadan kayboldu. Onlara mesaj atmayı denedi ama cevaplar hep aynıydı. Boş bahaneler, sudan sebepler ya da sadece sessizlik. Ailesi bile ondan uzaklaşmaya başladı. Annesi telefonlarına çıkmıyordu. Babası yüzüne zor bakıyordu. Sanki onlar için ölmüş gibiydi. Sonra gerçek yüzüne vurdu. Sadece o bir gecelik hatanın bedelini ödemiyordu. Yarattığı yanılsamanın, bunca zamandır sürdürdüğü tiyatronun bedelini ödüyordu.
Celeste dokunulmaz olduğunu, her şeyi sonsuza dek saklayabileceğini, asla sonuçlarla yüzleşmeyeceğini sanmıştı. Ama gerçek sonunda ona yetişmişti ve ne yaparsa yapsın ondan kaçamıyordu. Zaman geçti ama geçmişin ağırlığı Celeste Harrington'ın peşini hiç bırakmadı. Devam etmeye çalıştı. Hayatını yeniden kurmaya, yeni bir yol bulmaya, kendini yeniden yaratmaya çalıştı ama dünya unutmuyordu. Kamusal aşağılanma onu bir gölge gibi takip etti. Üzerinden atamadığı bir yük oldu. Her iş görüşmesi şüpheli bakışlarla son buldu. Şirketler bunu açıkça söylemese de cevap hep aynıydı. Özgeçmişinizi dosyamızda tutacağız. Eski arkadaşlar gitmişti. Hatta bazıları sokakta karşılaştıklarında onu tanımıyormuş gibi davrandı. Ama kader, Everett Sinclair ile tanıştığında ona ikinci bir şans sunmuş gibiydi. Saygın bir adamdı, karizmatik bir görünüme sahip başarılı bir girişimciydi ve ona yeniden özel hissettiriyordu. Herkesin aksine Everett onun geçmişi hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Onun için Celeste sadece büyüleyici bir kadındı, birlikte gerçek bir şeyler kurabileceği biriydi. Celeste bu umuda dört elle sarıldı. Dikkatliydi. Kelimelerini seçiyor, Grayson'dan, mahvolan düğünden, yıllardır onu takip eden utançtan bahsetmekten kaçınıyordu. Everett için o, sıradan bir hayatı olan sıradan bir kadındı. Ve Everett diz çöküp evlenme teklif ettiğinde, geçmişi nihayet geride bırakabileceğine gerçekten inandı. Ama hayat, borçlarını asla ödenmemiş bırakmaz. Düğün arifesinde, aynanın önünde gelinliğini denerken telefonu titredi. Bir bildirim. Ekrandaki isim midesinin kasılmasına neden oldu. Grayson Caldwell. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Adını son duyduğundan bu yana yıllar geçmişti. Titreyen ellerle mesajı açtı. Kısa ve netti. Umarım Everett evlenmek üzere olduğu kişinin gerçekte kim olduğunu biliyordur. Celeste nefesinin kesildiğini hissetti. Şimdi olmaz. Telefonu tekrar titredi. Bu sefer arayan Everett'ti. Tereddütle cevap verdi. Celeste, konuşabilir miyiz? Bu sözler bir hüküm gibi geliyordu. Dakikalar sonra onun karşısında duruyordu. Everett telefonunu tutuyordu. Yüzündeki acı apaçık ortadaydı. Ekranda bir video oynuyordu. O video. Grayson'ın kilisede gösterdiği videonun aynısı. Yıllar önce hayatını mahveden videonun aynısı. Everett'in bir zamanlar sevgi dolu olan gözleri şimdi buz gibiydi. Neden bana hiç söylemedin? Konuşmaya çalıştı, açıklamaya çalıştı, kendini savunmaya çalıştı. Ama söylediği hiçbir şey çoktan olanı geri alamazdı. Everett ona uzun bir süre baktı. Başını iki yana sallayarak bir adım geri çekildi.
Böyle bir geçmişi gizleyen biriyle evlenemem. Bu sözlerin ardından kapıdan çıkıp gitti. Celeste olduğu yerde dona kalmıştı. Dünyasının bir kez daha paramparça olduğunu hissediyordu. Geçmişinden kaçabileceğine inanmıştı oysa. Ama geçmiş, hesabını görmek için her zaman bir yol bulurdu. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yeni gelişmelerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.